Sayın seyirciler, İngiliz sanatçı Yusuf İslam, Gaziantep'te eğitim gören Suriyeli çocukları ziyaret etti. Yusuf İslam'a Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kızı Sefure Davutoğlu da eşlik etti.
About the good things to come, and I believe it could be something good has begun. I've been smiling lately.
İngiliz şarkıcı Yusuf İslam bu kez Suriyeli çocuklar için söyledi. Gaziantep'e gelen dünyaca ünlü sanatçı Yusuf İslam, Güneykent Sosyal Tesisinde Suriyeli çocukları ziyaret etti. Ziyaretinde Yusuf İslam'a Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kızı Sefure Davutoğlu da eşlik etti. Sanatçı Yusuf İslam ve Sefure Davutoğlu, Suriyeli yetim çocuklarla yakından ilgilendi. Yusuf İslam, Suriyeli gençlere Barış Treni isimli parçasını söyledi.
And I believe it could be something good has begun. I've been smiling lately, dreaming about the world as one.
Ziyaret sonrası Yusuf İslam ve Sefure Davutoğlu sunmuş olduğu hizmetlerden ötürü Şahinbey Belediye Başkanı Tahmazoğlu'na teşekkürlerini sundu.
Gündelik hayatta